Merhaba arkadaşlar. Ee, sinir sisteminden merkezi sinir sistemi ile devam ediyoruz. Şimdi bir sinir sistemini kendi içerisinde merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayırıyoruz. Merkezi sinir sistemi de beyin ve omurilikten oluşuyor. Beyine baktığımız zaman üç kısımdan oluştuğunu görüyoruz. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere. Ön beyin kendi içinde uç beyin ki bu beyin kabuğudur ve ara beyin olarak ikiye ayrılıyor. Daha sonra ara beyin talamus, hipotalamus ve burada yazmamış ama bir de epitalamus olmak üzere üçe ayrılıyor. Orta beyin kesinlikle ve kesinlikle ayrı, ayrılmıyor arkadaşlar ve arka beyin beyincik, omurilik soğanı ve ponstur. Çevresel sinir sistemi ise somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi olarak ikiye ayrılıyor. Otonom sinir sistemi sempatik ve parasempatik sinirler olmak üzere ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Şimdi ne dedik? Merkezi sinir sistemi elemanları beyin ve omurilik dedik. Siz şunu biliyorsunuz zaten. Beyin ve omurilik reseptörlerin arkadaşlar sinir hücrelerine vermiş olduğu uyartıları alıyor, değerlendiriyor ve bir tepki oluşumunu sağlıyor. Merkezi sinir sisteminin yapısına baktığımız zaman ise ara nöronların hepsi merkezi sinir sistemine ait, bir de motor nöronların hücre gövdesi burada bulunuyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda biz beynin üç katlı bir zardan oluştuğunu görüyoruz. Sert zar, örümceksi zar ve ince zar olmak üzere bu üç zarı birden meninges ismi veriliyor arkadaşlar. İşte bu zarların iltihaplanması da menenjit dediğimiz hastalığın ortaya çıkmasına sebep oluyor. Şimdi sert zar, sert zar arkadaşlar kafatası kemiklerinin şurada görüyorsunuz hemen altında bulunan zardır. En dıştaki zar <clears throat> sert zardır. Hemen altında ise bakın şöyle ipliksi ipliksi gözüken örümceksi zar var. Bu arkadaşlar zar ise beyni askıda tutan zardır ve örümceksi zarın yapısında bol miktarda bağ doku lifi var. Sert zarla ince zarı birbirine bağlıyor. Aynı zamanda da arkadaşlar örümceksi zar yapısı itibariyle bakın şu şekilde ipliksi ipliksi olduğu için beyni askıda tutan zardır arkadaşlar. Ve en içteki zar, bu beynin bütün kıvrımlarını örten zarı ise biz ince zar adını veriyoruz. İnce zar kan damarı bulunduruyor arkadaşlar. Kan damarı bulundurduğu için beynin beslenmesini sağlar ve ince zar beynin oksijen ihtiyacını karşılar diyoruz. Şimdi İnce zar ile örümceksi zar arasında beyin omurilik sıvısı dediğimiz bir sıvı bulunuyor. Ve bu beyin omurilik sıvısı kılcal kan damarlarından çıkan süzüntüdür arkadaşlar. Beyni ve omuriliği vurma, çarpma, darbelere karşı koruyan bir sıvıdır. Aynı zamanda madde alışverişini sağlar. Kimin arasındaki madde alışverişini sağlar arkadaşlar? Sinir hücreleri ile kan damarları arasındaki madde alışverişini sağlar. Aynı zamanda bu impuls iletiminden bahsettiğimiz sodyum ve potasyum işte derişiminden bahsettiğimiz noktada beyin omurilik sıvısı iyon değişiminin dengede kalmasını sağlıyor. Beslenmeyi sağlıyor dedik. Sinir hücrelerine oksijen ve besin sağlarken sinir hücrelerinde oluşturulmuş olan atık maddeleri ise arkadaşlar oradan alıyor ve ne yapıyor? Ee, uzaklaştırılmasını sağlıyor. Şimdi dedik ki biz ön beyni kendi içerisinde uç beyin ve ara beyin olmak üzere ikiye ayırıyoruz dedik arkadaşlar. Şimdi uç beyin dediğimiz beyin kabuğu. Şurada sarı olarak gördüğünüz yer, bakın şurası, şu sarı olarak gördüğünüz yer beyin kabuğudur arkadaşlar. Ve biz beyinden enine bir kesit aldığımızda dışta boz, içte ise ak maddenin oluştuğunu görüyoruz. Şimdi dışta neden boz, içte neden ak madde var? Şöyle bizim nöronlarımız dizilmiş durumda. Dışarıda bakın dendritler kaldı. Şurası dış, şurası da iç arkadaşlar. Dışarıda dendritler kaldı. Dendritin olduğu yer boz, aksonun olduğu yer ise ak olarak isimlendiriliyor. Sebebi de şu: aksonların üzerinde biliyorsunuz lipid yapılı, yani yağ yapılı miyelin kılıf vardı. Bu miyelin kılıftan dolayı arkadaşlar uç beynin dışı <clears throat> boz, içi ise ak madde olarak isimlendiriliyor. Tamam mı? Şimdi baktığımızda beynin iki yarım küresini, sağ yarım küresini ve sol yarım küresini arkadaşlar birbirine bağlayan bir e, yapımız var bizim. Bu yapılar sol ve sağ yarım küreyi birbirine bağlayan yapılar beyin üçgeni ve nasırlı cisimdir. Bunu unutmuyorsunuz. Beyin yarım kürelerini birbirine bağlayan yapılara biz ne diyoruz arkadaşlar? Beyin üçgeni ve nasırlı cisim diyoruz. Bir de beyni loblarını ayıran, e, bakın şu değil de arkadaşlar, e, boyuna olan çizgi değil de enine olan bir çizgimiz var. Bakın şöyle ayıran bu yarığın ismi Rolando yarığıdır arkadaşlar. Tamam mıyız? Bunu da yine unutmuyoruz.
Evet, genel olarak beyin kabuğuna baktığımız zaman beyin kabuğu bilinçli yapılan bütün olayların denetiminden sorumlu olan yerdir. Zeka gibi, düşünme gibi, yazma gibi, hareket etme gibi beş duyu organının alınıp değerlendirilmesi gibi ve bilinç gibi şeylerin hepsi beyin kabuğu yani uç beyin, korteks tarafından kontrol ediliyor. Şimdi arkadaşlar beyin kabuğu çıkarılmış olan e, insanlar, hayvanlarla ilgili sorularla karşılaşacaksınız. Bununla ilgili pek çok deney yapılmış. Beyin kabuğu çıkarılmış olan kişilerde ya da canlılarda yapılan davranışların bilinçsiz olduğu görülmüş. Mesela beyin kabuğu çıkartılmış olan bir güvercinle ilgili deney yapılmış. Güvercin beyin kabuğunu çıkartmışlar, güvercin yürümüyor. Güvercin ittikleri zaman yürümüş ama güvercin duvara da çarpsa durmuyor. Yani e, yürümemesi gerektiğini anlayamıyor. Ya da işte havaya atıldığı zaman bu güvercin uçabiliyor ama durma yetisi yok arkadaşlar. Ve kesinlikle kesinlikle bilinç çerçevesinde davranış göstermez beyin kabuğu çıkartılmış olan kişiler. Şimdi biz beyni şu şekilde bakın işte ön lob arkadaşlar, frontaldir ya da diğer ismi, parietal lob, temporal lob ve oksipital lob olmak üzere çeşitli loblara ayırıyoruz. Hani bununla ilgili bir soru gelir mi? Gelirse çok detay olur bana göre. Ama ben yine şöyle kısaca bir bahsedeyim. Bu ön lob yani frontal lob istemli kas hareketlerinin arkadaşlar gerçekleştirdiği, denetlendiği yer. Aynı zamanda yazma ve konuşma merkezi de yine burada. Hemen böyle daha ortada parietal lobumuz var. Bu da basınç, işte derideki sıcaklığın ya da soğuğun algılanması, acı, dokunma gibi hislerin algılanması, konuşulan kelimelerin algılanması, yazılan kelimelerin e, anlamının yine arkadaşlar anlaşılması parietal lob tarafından devam ediliyor. Hemen arkada oksipital lobumuz var. Şu kırmızıyla gösterilen yer beyinciğin hemen üstü. Burası arka lobdur ve görme merkezidir. Siz kafanızın arka tarafına çok şiddetli bir darbe alırsanız bu sebepten dolayı kör olabilirsiniz. Yanlarda temporal lob yani şakak lobumuz var arkadaşlar. Şakak lobu duyma ve koklama merkezidir. Aynı zamanda hafıza merkezi olarak da görev yapıyor. Yani siz eskiden gelen bir şeyin kokusunu, sesini falan aldığınızda bu buraya kaydediliyor arkadaşlar. Atıyorum eski sevgilinizin parfümünü duydunuz. Hani bu onun gözünüzün önünde canlanmasına sebep oluyor. İşte bunu da yapan tamamen temporal lobdur. Aynı zamanda temporal lobun bir diğer görevi ise dil öğrenmedir arkadaşlar. Temporal lobun gelişmiş olduğu insanlarda diye dil öğrenme daha üst düzeylerde olabilir. Böylelikle